Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bu gördüğünüz kulaklığı parçalıyoruz. Bu kulaklık zaten burası kırık, gördüğünüz gibi burada bant var. Bu malzemelerle bunun hoparlörünü çıkartacağız. Açıldı. Şimdi bunun burası var. Ama ben yanlış, neden Allah neden oldu lan bu? Ben bunun burasını çıkarttım. Bağlantısı koptuğu için bunu hoparlöre falan kullanamam ki. Neyse. Bu kulaklık kırık olduğu için yapıyorum bu arada. Versek kim kullanır abi bunu? Kırık zaten. Hmm. Dur. Ben iki dakika şunu kırıp şey, şeyini yapıp geliyorum bir saniye. Şurada yatakta yapacağım da. Tamamdır. Bunu açtım. Gördüğünüz gibi. Bunun ben burasını alacağım. Ama işte Bluetooth da burada olduğu için bunun da kablo sökük olduğu için şöyle yapmam gerekiyor. Bakın bunun Bluetooth sistemi büyük ihtimalle bu. Gördüğünüz gibi. Evet. Bluetooth şeyi bu. Bunu tane bir tane yapayım. Evet. Ben bunu kırıp geliyorum bir saniye. Arkadaşlar ne yapıp ne ettiysem olmadı. Sadece birazını kırabildim. Onun dışında gördüğünüz gibi kulaklık bu halde şu an. Gördüğünüz gibi. Aa! Bir saniye. Arkadaşlar kulaklıktan <laughs> eser kalmadı. Çalışıyor mu diye deneyeceğim. Tabi denemeyeceğim çünkü video gider. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Unutmayın. Hoşçakalın da bu ne?